Sarıp sarmalan sarmalı kaygıları, atıp safhayı sakladım şarkılara. Akıl kavramam kalmadı yer. Yapmasaydım ben nefes olamazdım. Karma.
Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise OB37 güncellemesiyle beraber gelecek olan koleksiyon eşyalarını sizlere göstereceğim. Koleksiyon eşyalarının ne olduğunu merak eden arkadaşlar için ifadeler, giriş animasyonları, değişim kıyafeti, efendime söyleyeyim, loot sandığı, paraşüt ve bu tarzda birçok eşyaları da bu video içerisinde sizlere göstermeye çalışacağım. Sizler de bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 1300 abone olmamıza sadece 3 kişi kaldı. İnşallah o sayıda en yakın vakitte ulaşıp onun da çekiliş videosunu bu kanal içerisinde sizlere gösterebilirim. Evet, şimdi OB37 güncellemesiyle gelecek olan kıyafetlere geçelim arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, öncelikle bize bu tarzda bir ifade bekliyor. Yüksek ihtimal bu ifadede Elite Pass içerisinde gelecek olan bir ifade olduğunu düşünüyorum. Çünkü oldukça sade olan bir ifade. Evet arkadaşlar, bu ifade içinde puanım 10 üzerinden 4 olacak. Onun haricinde bu tarzda bir ifademiz var. Yine gayet tatlı ve güzel olmuş. Bunun içine vereceğim puan 10 üzerinden 6 olur. Ve son olarak da bu tarzda bir ifademiz var arkadaşlar. Bu da ise yine Prime Pass'a geleceğini düşündüğüm ifadelerden bir tanesi. Bunun içinde vereceğim puan 10 üzerinden 8 olur. Zaten bu kitabı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kitap ise hiper kitaba gelen ifade. Yani yine gayet güzel ve şık bir ifadesi var. Onun haricinde ise bu tarzda bir ifade var. Bu da ise Evo kıyafetinin ifadesi olacak arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bir yan tarafa da geçecek olursak eğer bu tarzda bir ifademiz daha olacak. Yine oldukça sade ve şık olan bir ifade. Bunun için de ise vereceğim puan 10 üzerinden 6 olacaktır. Bu tarzda bir ifademiz de olacak arkadaşlar. Bu yüksek ihtimalle yürürken kullandığımız hareketli ifadelerden bir tanesi olacak. Buna vereceğim puan 10 üzerinden 8 olacaktır. Evet, onun haricinde ise hayvanlarla gelen çok ifadeler oluyordu. Bu sefer ise bu beyaz kedicikle gelen güzel bir ifademiz var. Buna ise vereceğim puan kesinlikle 10 üzerinden 10 olur. Çünkü gayet tatlı ve şık bir ifade olmuş. Evet, şöyle diğer ifadelerimize de bakalım isterseniz arkadaşlar. Bu tarzda bir ifademiz olacak. Bu ifade ise arkadaşlar Evo kıyafetiyle beraber gelecek olan ifade. Bunun içine vereceğim puan 10 üzerinden 8 olacaktır. Evet, onun haricinde bu tarzda da bir ifademiz var. Yine bu da Evo kıyafetinin ifadesi olacak. Bunun için de vereceğim puan 10 üzerinden 7 olur. Ve bu tarzda da bir ifademiz gelecek. Gayet güzel bir ifade ama ben pek hoşuma gitmedi. Vereceğim puan 10 üzerinden 5. Bu tarzda bir ifademiz var. Gerçekten bayağı bir güzel bir ifade olmuş. Bunun için ise vereceğim puan kesinlikle 10 üzerinden 9 olacaktır.
Evet, hemen şu diğer ifademize de bakalım isterseniz. Bu arada gayet de uzun bir ifade kendisi. Zaten fark ediyorsunuz. Bence aynı şekilde bu sürekli dönecek bir ifade. Evet arkadaşlar, şimdi geçiş animasyona geçelim. Bu tarzda bir geçiş animasyonumuz gelecek. Gayet kısa ve hızlı olmuş. Çünkü biliyorsunuz bir önceki olan geçiş ifadesi bayağı bir uzundu. Onun içerisinde hiç kimse kıyafet değişimi yapmıyordu. Bunun için ise vereceğim puan kesinlikle 10 üzerinden 10 olacaktır. Gayet hoşuma gitti. Tabi yine siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yani yorumlar kısmında beraber tartışalım. Evet, bu arada kıyafet hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben gayet hoşuma giden bir kıyafet olduğu gelirse kesinlikle ama kesinlikle envanterime ekleyeceğim kıyafetlerden birisi olacak. Zaten renk değiştirme olayı da o kıyafetle beraber geliyor. Evet, hemen şu diğer ödüllerimize bakalım. Bu tarzda bir spor araba desenimiz gelecek. Yine özelliğe sahip gayet şık ve güzel bir araba deseni olmuş. Benim gayet hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, ilk araç desenimiz bu şekildeydi. Onun haricinde bu tarzda bir pick-up'ımız olacak. Yine güzel ışıltılı mışıltılı FFCS'ye özel olarak gelecek araç desenlerinden bir tanesi olacak. Onun haricinde bu tarzda bir motor desenimiz gelecek. Hiçbir özelliğe sahip değil ama görünüş konusunda gayet şık ve güzel olan bir motor deseni olmuş. Evet, bu tarzda bir canavar kamyonumuz gelecek. Gerçekten konsept açısından çok güzel olmuş. Benim buna vereceğim puan 10 üzerinden 10 olacaktır kesinlikle. Çünkü gayet güzel bir desen olmuş. Onun haricinde bu tarzda bir jip desenimiz gelecek. Jip deseninde ise artık farklı konseptlere gitmeye başlamışlar. Gerçekten şu kapı tarafları falan gayet hoşuma gitti. Bu tarzda bir motor desenimiz gelecek. Yüksek ihtimal bunu oyun ücretsiz bir şekilde vereceğini düşünüyorum. Bunun için de puanım 5 olacak. Zaten arkadaşlar bu giriş animasyonu biliyorsunuz oyun içerisinde yakın zamanda geldi. Bunun için ise bir elmas harcama yaptık ama maalesef çıkartamadık. Baya bir kazık etkinliğe geldi. Solmuş çak gibi bir etkinliğe geldi kendisi. Evet, onun haricinde ise bu tarzda da bir giriş efektimiz olacak. Yine gayet güzel bir giriş efekti olmuş. Vereceğim puan kesinlikle 10 üzerinden 10 olacaktır. Evet arkadaşlar, bunun haricinde daha farklı giriş animasyonlarımız da var. Mesela bu tarzda bir giriş animasyonumuz olacak. Yine ise fena değil aslında. Güzel bir giriş animasyonu olmuş. Bu giriş animasyonu için ise vereceğim puan 10 üzerinden 7 olur. Çünkü ilk gösterdiğim daha güzeldi. Evet, onun haricinde bu tarzda bir giriş animasyonu olacak. Yine bu da gayet güzel ve başarılı bir giriş animasyonu olmuş. Bunun için ise vereceğim puanı merak eden arkadaşlar için 10 üzerinden 8 olacaktır. Yani öyle hepsine yüksek puanlar vermek istemiyorum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bu uçan motorda oyun içerisinde geldi. Yine çıkartamadık. Ve bu tarzda da yeşil bir tanesi geliyor. Gerçekten bu da gayet güzel. Bu ise hiper kitabın son seviyesinde verilecek olan uçan motor olacak arkadaşlar. Bence maviden daha güzel. Evet, onun haricinde bu tarzda da paraşüt desenlerimiz olacak. Oyun bunu ücretsiz veriyordu. İlerleyen süreçlerde yine bu tarzda paraşütlerimiz gelecek. Zaten düşündüğüm kadarıyla buradaki 5 tane paraşüt deseni de arkadaşlar oyun içerisinde ücretsiz bir şekilde gelecek.
Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi diğer sayfaya geçelim ve diğer sayfadaki ödülleri de sizlere göstereyim. Biliyorsunuz bu yoldaşımız ücretsiz şekilde verilecek. Yani büyük gün giriş ödülü olarak verilecek. Aynı şekilde ise arkadaşlar büyük gün giriş ödülüyle beraber arkadaş geri çağrıda gelecek. Zaten bunu bilmeyenleriniz yoktur artık. Büyük ödül alındığı gün arkadaş geri çağrı geliyor. Zaten yoldaşımızın diğer görünümlerini de görüyorsunuz. Onun haricinde ise ekstradan özellikleri de var. Mesela ifade özellikleri falan da var. Ama bu görünüm de gayet şık ve güzel olmuş. Benim gayet hoşuma gitti bu görünümü. Yani iş yerinde en çok hoşuma giden görünüm bu olduğunu söyleyebilirim. Evet, şu onun haricinde ifadelerine de bakalım isterseniz arkadaşlar. Bu tarzda bir ifadesi olacak. Onun haricinde ise yan taraftaki ifadesini görüyorsunuz. Bu birinci ve beşinci level arasında olan ifadeleri. Ve son olarak da bu tarzda özel bir ifadesi gelecek. Yine o da gayet güzel ve şık bir ifade olmuş. Evet arkadaşlar, bu tarzda bir sörf tahtamız geliyor yine. Oyun içerisinde yüksek ihtimal ücretsiz verileceğini düşündüğüm bir sörf tahtası olacak. Bu tarzda da bir sörf tahtası gelecek. Bu sörf tahtası ise gayet hoşuma giden bir sörf tahtası oldu. Ama ben uçan motor kullanıyorum. Bu tarz paraşüt ya da sörf tahtası gibi şeyleri kullanmam pek. Zaten gelecek 4 tane sörf tahtası var. Bunun ikisi ücretsiz olacak. İkisi ise ücretli olacak eşyalardan bir tanesi. Evet, şu sayfamıza bakalım arkadaşlar. Bu tarzda bir loot sandığımız var. Hiper kitaba gelmiş olan loot sandığı. Zaten onun haricinde ise bu tarzda da meyve tabağı şeklinde olan bir loot sandığımız var. Yine gayet güzel bir tasarım olmuş. Bak bu loot sandığı gerçekten çok hoşuma gitti. Sade ama göz alıcı bir görünümü sahip. Ama ben yine sezon 24'ün loot sandığını kuşanacağım. Çünkü onu gayet seviyorum. Çok seviyorum hem de. Evet, onun haricinde ise arkadaşlar bu tarzda bir loot sandığımız daha olacak. Zaten diğer loot sandığını da göstereceğim şimdi sizlere. Bir de böyle Prime Pass için gelecek olan loot sandığımız var. Bu arada arkadaşlar Prime Pass içerisindeki ödüllerin daha detaylı bir videosu da yakın bir zamanda gelecek. Ve bu tarzda da bir çantamız geliyor arkadaşlar. Zaten 3. seviye halini görüyorsunuz. Zaten onun haricinde ise şimdi sizlere 2. ve 1. seviye hallerinde göstermeye çalışacağım. Yani gayet güzel olmuş. Baltaya benzeyen görünümle gerçekten çok hoşuma giden bir sırt çantası oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz sizlere diğer loot sandığını da göstereyim ya da sırt çantasını yanlış telaffuz ettim. Bu tarzda bir çantamız gelecek. Yine burada ise yükseltilebilir kitaba gelmiş olan, yine hiper kitaba gelmiş olan çantalardan bir tanesi. Benim de gayet hoşuma giden çantalardan birisi oldu. Zaten ikinci ve birinci seviye hallerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarzda ikinci seviye ve bu tarzda da birinci seviye hali var. Bence üçüncü seviye hali gayet güzel ve o kadar da büyük olmayan bir çanta. Ve bu tarzda yine bir ortak çantamız gelecek. Gayet tatlış bir çanta olmuş. Zaten onun için de ikinci seviye ve birinci seviye hallerinde yine bu video içerisinde sizlere göstereceğim.
Arkadaşlar siz de bu gelen eşyalar konusunda olan düşüncelerinizi yine dediğim gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü elimden geldiğince yorumlar kısmına yazılan tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Ve son olarak da bu tarzda bir çantamız gelecek. Gayet güzel bir çanta olmuş. Benim de gayet hoşuma gitti. Ama biraz büyük gibi geldi bana. Siz de tabii kendi düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazın diyorum tekrardan. Her türlü tartışmaya ben açığım arkadaşlar. Bu tarzda da bir çantamız gelecek. Hiç hoşuma gitmedi ama böyle de bir çanta geliyor yani. Pek de gereği yoktu ya. O kadar ilgi çekici durmuyor. Zaten ikinci ve birinci seviye hallerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz size diğer çantamızı da göstereyim. Bu çanta yine gayet hoşuma giden bir çanta oldu. Yani o kadar büyük değil ve gayet sade ve güzel bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde ikinci seviye halinde görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci seviye hali de yine hiç fena değil. Ve son olaraktan da bu tarzda bir birinci seviye görünümü de var. Evet arkadaşlar, bu tarzda bir kedi çantamız olacak yine. Gayet tatlış bir kedi çantası olmuş. Yani biliyorsunuz daha öncekinde de ise köpek çantası vardı. Bunda ise kedi geldi. Yani böyle ortakları falan kullanmalar da gayet güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Hele ki birinci seviye hali çok tatlı bir şey olmuş. Evet, onun haricinde yan tarafta da bu tarzda bir çantamız var. Üçüncü seviye halini görüyorsunuz zaten. O kadar büyük bir çanta değil ama yine benim de pek hoşuma giden bir çanta olmadı. Son olarak da şöyle birinci seviye haline bakalım. Birinci seviye hali de yine fena sayılmıyor. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bu tarzda bir çantamız olacak. Gayet sade bir tasarım olmuş. Yani normal sırt çantalarına benzetmişler ama yine içerisinde birkaç tane farklılık görebiliyoruz. Zaten ikinci ve birinci seviye hallerinde görüyorsunuz zaten. Birinci seviye hali o kadar da hoşuma gitmedi aslında. Son olarak ise arkadaşlar yine Prime Pass'la beraber gelecek olan bir loot çantamız. Üstünde geri sayım olması da gayet güzel olmuş. Zaten yine dediğim gibi arkadaşlar Prime Pass'ın da videosu yakın bir zaman içerisinde bu YouTube kanalımda olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz OB37 güncellemesiyle beraber gelecek olan pinklerimize de isterseniz bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu tarzda bir pingimiz gelecek. Yine FFCS 2022'ye özel olarak gelecek olan pinklerden bir tanesi. Ve yine bu tarzda bir pingimiz daha olacak. Evet arkadaşlar, OB37 güncellemesiyle beraber gelecek olan eşyaları kısaca bu video içerisinde sizlere göstermeye çalıştım. Yine ise bu eşyaların da nasıl etkinliklere geleceklerini yine bir video içerisinde sizlere göstermeye çalışacağım. Yine diyorum arkadaşlar, 1300 abone olmamıza sadece 3 takipçi kaldı. Ve 1300 takipçiye ulaştığımızda ise bu kanal içerisinde bir çekiliş videosu yayınlanacak. Sizler de o çekilişi kaçırmak istemiyorsanız eğer bir an önce kanalımızı 1300 abone çıkartalım ve o çekilişin videosunu da yakın bir zaman içerisinde kanalda paylaşalım diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer Alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.